Chat. Ve verirse çıkarız, vermezse dururuz. on dört K'ya ne kadar öder amına koyayım? on dörde ne kadar öder? Yazın. Yazın amına koyayım. on dörde ne kadar öder? on dörde ne kadar öder amına koyayım? Dur kaçırdım hepsini amına koyayım. Dadaş hoş geldin. Bu kaçıncı dadaş amına koyayım? Hoş geldin kankam. yirmi altı otuz iki dokuz. Sen hiçbir siki başaramazsın. <laughs> on, otuz, on iki, yirmi dört. Fenerbahçe yazmış amına koyayım. üç yüz otuz üç, on dört çok. on beş, yirmi, yirmi iki, on beş, on iki. Bakalım amına koyayım. Ben de söylüyorum yirmi yedi K ödeyecek. Öder ama. Hadi dedem, yirmi dokuz geldi son saniye. Hadi oğlum lütfen. Bok öder. İzle. İlla şu dokunuşu yaptıracaksınız bana amına koyayım. Ya yapmayayım yapmayayım diyorum ama İlla yaptıracaksınız değil mi? Amına koyayım illa yani bunu yapacağım. Of of. Chat yani izle. Bak izle, yüzük attı buraya bir de. Ananı sikeyim, bir daha çarp. Bir daha çarp oğlum. Oğlum çarpsana bir daha ya. Güzel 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 güzel. Devam. Devam. Güzel, çarpan kötü değil amına koyayım. Hadi oğlum. Bir veri versene. Bir verse. Güzel. Lütfen biri üçlü olsun onlarda. Çok güzelsin oğlum. Mavi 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 mavi. Mor da geldi. Ananı sikeyim, çok güzel. Yeşil de geldi. Kırmızı. Lütfen kırmızı. Hani bir kırmızı. Olur. Olur. Ananı sikeyim ki olur. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Money back hatta profit, profit sayılabilecek seviyede. Devam et oğlum. Sarı. Sarı bir tek. beş bloklama şu amına kodumun sarısını ya. Çarpan çok güzel bak. Mor da geldi. Burayı bir daha çarpması lazım. Yüzük alır mıyız acaba? Yarra kaldık. Lütfen yüzük. Mor yüzük. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İkisi de tek. Oğlum lütfen sakin ol. otuz çarpan var. Ananı sikeyim ya. Kahpe çocuğu sen ya. Chat galiba ben kafasını almadım bu arada. yirmi K ödedi amına koyayım. Çok kötü değil. on iki vurduk. Minimum zaten sekiz öder. sekiz de bize yeter amına koyayım buradan.
Bildi birisi abi. Kim onu bulun ona götüm vereceğim. Ne yapayım kanka? Olabilir amına koyayım. Alo. Ya bak sinir krizi geçireceğim. Chat ben burada mıyım ama şahsiyet olarak burada mıyım? Yayını geçtim, ben burada mıyım? Ananı sikeyim. Peki bu yüzden donmuş. Max geliyor çünkü. Mavi. Şahsiyet olarak buradasın. Buradasın yarak. Yok yok, yayın cici mici değil amına koyayım. Buradayız. Devam. Çarpan lazım sadece. Ah be Zeus'um ya. Hadi lan. Mavi. Mavi kum saati. Ya atsana şuraya. Çarpan güzel. Çarpan güzel peki. İki tane kadeh. Lütfen oğlum. Kadeh de geldi. Çok güzel. Ananı sikeyim. Sarı sarı sarı. Kum saati. Ananı sikeyim. Olur olur olur. Olur. Money back. Money back. Sarıları alır mıyız acaba? Ah ulan lan. Peki. Oğlum bir taç ardından X verseydim var ya. Lütfen yüzük. Bir tane oğlum. Peki kadeh. Mavi kadeh. Lütfen kadeh veya taç. Sarı da olur. Ananı sikeyim olur. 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 Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Olur, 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 olur. kırk iki çarpan var. Yapabilir hala bir şeyler. Hadi lan Santer. Buyur Çağatay'ım, hoş geldin. Ananı sikeyim. Lütfen atsana kadeh. Olur, ananı sikeyim. Olur. Peki, güzel. Çok güzel amına koyayım. <laughs> Çok güzel. Güzel. Chat tamam mı devam mı sizde. Sizde saldım. Sizde. Ben kendi hislerimle devam edince sikiliyorum çünkü. Kaç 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 kaç. Tamam kaçalım. Devam. Tamam bir tur. Tamam. Vergi vereceğim mi? Sugar. Devam. Tamam. Ödeyecek bak, devam et. Chat tamam mı devam mı? Siz de amına koyup ödeyecek. Kaç kaç sugar. Tamamdır. Tamam. Peki buradan nereye gittik biliyorsunuz mu? Bak all in ya. Sekteri bak on K'da da. Vergi verelim mi bir tur? Bir tur vergi çok değil bak. sekiz K.
Spoiler hoş geldin kanka. Kanka kapatacağım. Melih Aca hoş geldin. Kaç? Bir tur ya, bir tur vergi. Bak bir tur sadece. sekizden bir vergi. Bir bol şans alalım amına koyayım. Zeus'la bugünün son yolculuğunu yapıyoruz amına koyayım. Siktir git, yüz K'nı ver seksen K. Niye, kim bu amına koyayım? Hadi hadi devam. on dört. Lan sekiz bol iflas. <laughs> Götünü sikeyim seni. Bol şans. Hadi amına koyayım. Bakalım ne olacak. Sikerim çık. Tam son. Ç- çık. Hadi Zeus'um. Hadi oğlum. Hadi. Çarpanla gelirsen buraya. Chat bu arada inancınız yok, vermezse size söverim. Ya sizin yüzünüzden bu arada. O kaç diyenlerin yüzünden. Benim hiçbir suçum yok. İyi sokacak izle. Mesajlarımı oku <laughs> söverim bak. Kalk sövebilirsin, görürsem söz okuyacağım. Tamam. Çok geç yakaladık ama tamam. Mavi tek. Mavi tek oğlum. Güzel. Yüzük mor. Mor tek. Çok güzel. Bir daha çarpsana kırmızıyla. Kırmızı verip bir daha çarpsana oğlum. Tamam. Kum saati. Lütfen. Lütfen kum saati iki. Ananı sikeyim, olur. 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 Çok güzel olur oğlum. Money back. Money back. Hadi. Yüzük gelir belki. Ananı sikeyim. Olur oğlum olur. Son tura yirmi bir ile girdik. Hadi bakalım. Ah ananı. İki taç. Oy. Chat. Bitti mi? Çıkış mı? Yeter mi amına koyayım? Ben bak, bana sorarsanız devam ederim. Bana sorarsanız devam. Sizce tamam mı? Devam çıksana devam. on K son. Evet. Hadi torununa gidiyoruz. Yok. Atma devam. Prenses devam. Devam prenses devam. on al bu sefer. Devam tamam. Veriyor aga. Çık buradan amına koyayım. dört. Chat.
Daha şöyle bir şey yapıyoruz. Hani derler ya, sikilmiş götün davası olmaz diye. Artık çok geç aldım. Artık çok geç. Aldım. Bilerek oyunu kapattım da kızmayın diye amına koyayım. Artık çok geç. Artık. Ay bir tık geç. Hadi oğlum. Güzel mavi, mavi sarı. Çarpan lazım bir tane daha. Verirsen olur. Olur. Kızdım ben sana. <laughs> Kanka ya, içimde kalırdı ya. Yapmam lazımdı yani onu amına koyayım. Alırdık. Mor iki. Yüzük. Hani bir, bir tane çok güzel. Bir daha çarp. Çarpanımız yok bir tek. Ananı sikeyim, olur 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 olur. Devam. Devam. Sana on al dedik. Kankam. Ben kızarsınız diye almadım aslında. Yoksa alırdım da. İki mavi. Güzel. Güzel, çarpanımız yok burada bir tek. Peki, peki, peki. Son turlarda belki. Çarp. Dedem hadi. Olur. Lütfen bir tane kadeh. Bir tane oğlum. Ananı sikeyim ya. Hadi lütfen. Son tur yap lan. Daha kaçtık. Bu sefer net.